Ercan selam. Dostum o kadar üzgünüm ki. Bakar mısın ya? Anneleri yemiş. Kalan bunlar. Kalan sadece şunlar. İki tane gurkun annesini yemiş. En son çıkanlardan sadece bir tane küçücük kalmış. Yemin ediyorum şu kalmış bak, öksüz yavrum. Bir bu kalmış. Annesi yok. Olaya bak hoca. Tam bir katliam. Orospu çocuğu. Ama buradan çıkmış yandaki bahçede geri zekalı hayvan. 40 kere bağlıyorum buraya. 40 kere de yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. O burada olsa bu olmayacaktı. Ağzını sıçacağım şimdi. Ağzını sıçtım hayvanı, it oğlu it. Bir bunlar kalmış hoca. Hepsini teker teker yemiş. Anneler de ortalıkta yok. Kim bilir nerede ya da bulamayacağım belki de hiç. Canım çok sıkkın ya. Senin dediğin şey oldu ya. Bu şerefsiz hayvan daha önce gelmişti zaten. Bizim köpek hırladı buna. İyi ki bunları salmamışım. Bunları da salsam bunlar da bitmişti. Bak annesini arıyor bak. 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 Yavrum benim annesini arıyor. İnanamıyorum ya. O kadar canım sıkkın ki. Bir tane daha. Burada bildi. Ah.